Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bomba bir videoyla karşınızdayım. Bugün yılan oyunu oynayacağız. Bu sefer sonsuz modda yüze iki yüz elli iki yapacağız. Ve bir aralar hani biliyordunuz siz bir tane ekran kaydı kullanıyordum. Artık onu kullanmıyorum. O B S Studio'yu kullanıyorum. O B S Studio'yu zaten ben biliyordum. Yüklemiştim hatta bilgisayarı. Ama durduramıyordum videoyu. O sıkıntıyı çözdüm arkadaşlar. Ve bunu da çözdüm arkadaşlar. İşte gösterebilirim. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz işte. Şu an ben O B S Studio'yu kullanıyorum. Siz de kullanın. Bence tavsiye ederim. Çok güzel. Yani tavsiye ederim gerçekten. Çok güzeldir. Ama şu ekran yakalamaya çalış, artılardan ekran yakalamaya yapın. Yoksa ekranınızı kaydedemezsiniz. İşte şimdi geri Opera G X, yani benim kullandığım tarayıcı. Google'ı kullanıyorsunuzdur siz ama tabii ki de ben şey kullanıyorum. Ne biliyor musunuz? İşte o şey. Masaüstü sesi sıfır yapar mı? Sesi geliyor. İşte Opera G X bence çok güzel arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an başlayacağız. Butona, butona, butona. Buna tıkladım. Ben bunu bir tane arkadaşımla çekmiştim. Onun onun ha, o video çekmiştim. Onun kanalını açıklamaya bırakacağım. O videoyu izleyebilirsiniz. Videoyu da açıklamasına bırakacağım. Hı. Sonsuz mod oynamak için şunu seçmeniz lazım. Böyle sonlarda. Ben bunu seçiyorum. Böyle. Hı. Ben de şunu seçiyorum. Ben bunu seviyorum. Ve grafikler full olsun. Şimdi böyle bir şey olacak arkadaşlar. Başlayalım. Siz de abone olursanız geçiyorum video. Bazen her tuş çalışmıyor. Neyse boş ver onu. Arkadaşlar şu an ölmüyoruz yani. Sadece şuradaki mouse'a gösterdiğim şu tuşa basınca ölüyoruz. Şu an ne demek istemiyorum. Ben çift elma.
Aa, olmuyor arkadaşlar. Nedense yapamıyorum çok iyi. Ben bilgisayarda kötüyüm biliyorsun. Siz biliyorum. Mouse'la mı oynatabiliyoruz? W tuşlarıyla da oynatabiliyoruz. Şu an Opera G X böyle bir bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar, Google gibi tarayıcı, Google tarayıcısı gibi çalışıyor. Opera G X'te tabi şeyler var. Yani oyunlar var kendi şeyine özel. Opera G X'e özel. Size kullara tavsiye ederim. Ama bilgisayarlarda zaten telefonlarda da var arkadaşlar. İndirin bence. Yani güzel bir uygulamadır. Neyse ben açıklama yapmaktan o çift elma. Çift elmaları severim. Çünkü ikisi, ikisi de çift geliyor. Arkadaşlar bunu yapabiliriz. Bunu yapacağız. Oo, üçlü elma combo. Combo trick. Şöyle combo trick yaptık. Combo trick. Combo trick çok iyi. Combo trick. Ben de tövbesi. Arkadaşlar bu arada bu video iki tane uygulama tanıtım. Siz de bir, size de bir like'ınızı alırım. Ben de o durdurma sorununu nasıl çözdüm diye soruyorsanız işte O B S Studio'dan ben YouTube'da araştırdım. YouTube'da çıkıyor. yüzde yüz olan bir video gördüm. Ama baktım gerçekten oluyor. Çok güzel bence. Yani böyle bir sorunla karşılaşırsanız videoya bakabilirsiniz. Orada arkadaşlar videoya hani benim Snake Game'de çektiğim bir tane video var demiştim ya. O videonun açıklamasını koyacağım. O kan o çeken arkadaşım kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel videolar çekiyor. Gerçekten.
Arkadaşlar şu an ben neden konuşmadım onu da bilmiyorum. Çünkü ben şu an oyuna daldım. Neyse. Arkadaşlar aslında ben siyah O B S ile O B S Studio ile ilgili bu videoyu çektim ama işte siyah ekran geldi. Yani olmadı. Ki. Şu an nasıl kaldı sayılır? Son yüz elma sayımına gideceğim. Dakika. Ha, son yüz elma kaldı arkadaşlar. Ben bence iyi gidiyoruz. iki yüz elli ikide bitiyor oyun. Sonsuz bot. Biz akıllı tahtada o arkadaşımla bitirmiştik. Ve hani o arkadaşımla çektiğim bir video var demiştim ya arkadaşlar. Full bitiriyoruz sonsuz bot. Onu işte o video da iş yani o videonun yapımcısı işte bizim sınıfta. Yani benim arkadaşım, ben onu tanıyorum. Öyle şey arkadaşlar, nasıl desem, yani altmış altı ile sınıfın rekoru onda arkadaşım. Hatta onunla bir iki video çekmiştik hatırlıyorum. Bir tane Auto Race Clicker Race Clicker oynuyoruz videosu ve o çifte combo. Çok güzel geldi arkadaşlar orada. Üçlü. Ben bir ara bu az önce videoda başlardayken videonun şey yaptım. Üçlü combo aynı anda. İstediğim gibi oynuyorum şu an. Yani hiç ölmüyoruz. Allah! Arkadaşlar F ile ekran büyütülüyormuş. Bunu öğrendim. F tuşuyla. Ben şu an W A S D tuşlarını kullanıyorum. Oo arkadaşlar sıyırdık çifte combo. Hep bizim sınıfta oluyoruz. Normal botta oynuyoruz arkadaşlar. Sonra elmayı alıyoruz, dönüyoruz. Ama elmanın sonrasında yine bir elma çıkıyor. Arkadaşlar çok az kaldı.
Son son ee, hesaplayamadım dur. Durun arkadaşlar yirmi yedi yok. altı altı ama arkadaşlar otuz altı galiba. Yok şey de yirmi iki. Yanlış saymışım. Neden? Arkadaşlar şimdi oyunda bir bug var. Onu göstereceğim. Mesela tam köşede dönüyorsunuz ama mesela mesela bu tarafta çıkıyor geri. Arkadaşlar az kaldı gerçekten. Son dört. Son iki. bir. Arkadaşlar oyun bitti. Gördünüz siz de canlı olarak. Abone olduysanız, videoya like attıysanız videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olduysanız neyse. Bu kadar da başka bir video bitmiş. Bay bay.